Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubularımı göstereceğim. Bu arada labubularımı bir türlü gösteremedim. Ve yeminle yemin ederim hiçbirinin özel gibi kalmadı. Hepsi paketteydi. Birinciyi göster. Bugün çıktı bu. Delirdim tabii ki. <laughs> Çok tatlı. Bu arada çok kaliteli. Evet. Buysa Stitch. Arkadaşlar hemen bekleyin 2 dakika. Hemen geleceğim. Öbürlerine gidelim. Hemen. O kadar hızlı geleceğim ki jet gibi. Hem de jet. Hop hop hop. Geldim. Geldim arkadaşlar. Geldim. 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 Öbürleri de çok tatlışlar. Öbürlerinden bir tane şişe. Bu çok tatlı. Bir tane şişe. Bu. Bir tanesi de bu. Benim en beğendiğim şahsen bu. Ve bu. Bu kanala abone olup like atın lütfen. Yoksa sizi yerim. Böyle böyle.